Evet, Velet Defkhan Giant Yanılma yeni çıkmış. Daha yarısını böyle gözden geçirdim. Hepsini izlemedim. Başlatalım ya. Krallar video atmış. Fena duruyor aslında.
Sağım soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki yanındayım. Sağım soluna der ki yanılmayın. Yanılmaz sandım ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti. Her şeyimi yıktı da ezdi. Sonu beter olur dedi ama olmadı. Ölüme düşerken beni kollar.
bir seksen boy, yürek Allah'tan adım velet ama hep ön yargımdan korktum aptal olanlardan ya da düşüncemin en aptal olanından kaçtım çalmadım haktan, kalbime sor korkmam açmaktan.
Geldi reis.
Volkanik bir dağ patladı, kimse yüreğimin acısını sormadı. Bu yüzden yüzümden düşmemiş bir hüzün var, bir görsen kaç piksel düştü yüzümden, kurtaramaz beni bir filtren. Ufaktan yol alacaksın, gitmeden söyle kimle bu dava. Kar yağdı dağlara maçı düştü, korkma ben buradayım hala. Tut elimin içini ölç nabzımı, ben ölmedim hala. Bu benim direnişimin tek bir sebebi var, kaderine nefsi müdafaa.
Fena ya. Defkhan mı giriyor şimdi?
Sağım soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki yanındayım.
Yok.
Sağım soluna der ki yanılmayın. Yanılmaz sandım ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti.
Zayıfız.
Her şeyimi yıktı da ezdi. Sonu beter olur dedi ama olmadı. Ölüme düşerken beni kollar.
Adım Def, yapım sert, akıl terk, bakıp geç yere dur nasıl dert oluyorum alayına oltama takıl gel.
Geldi.
Yürüyorum yukarıya doğru hızlanır def. Beni dene yere çakıl sert, seni yürüdüğün akım ters. Bitch içim pis dişim fly ama kapıyı pass. Herkes aynı şekil boss, dikkat benim boss. Kolaysa devir koç, kafam matematik aynı Macintosh. Beni batıyorum sanıyorsun elim kol. Siz kafanızı dik tutun çekin tozu ya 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 ya. Yaptığın işler minimum, bitch minimum.
Sadece susup dinlemek gerekiyor bunları ya.
Ama benim için no go klinikum. Kimse beni yumuşatamaz. Sürü kalabalık ama kurt yakalar. İçimden ne dertler düşer olmaz düzenim. Ama ben ayakta kalmaya alışmışım be güzelim.
Sağım soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki yanındayım. Sağım soluna der ki yanılmayın. Yanılmaz sandım ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti. Her şeyimi yıktı da ezdi.
Sonu beter olur dedi ama olmadı.
Böyle de boş boş konuşuyorum gibi oluyor da.
Ölüme düşerken beni kollar.
Evet, üç dakika. Tüh be, on dakikaya tamamlayamadık. Ne yapsak? Bunu üç kere mi tekrarlasam bu videoyu? Öyle mi paylaşsam? Neyse böyle iyi ya. <laughs>